Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Oh!
Bu arada bir şey diyeceğim.
Heh.
Hani hani
Abi uçağa bak, s**k et, bir şey deme.
Abi uçağa bakın.
Yemeğini bırak artık.
Uçağa bak. Beyler Primorsk diyorum. Direkt.
Bak sen oyunda yemek ye.
ya ben
Seni bir s**eyim. Bir s**eyim.
onu bunu bunu bir boş ver.
Primorsk mu yapıyoruz beyler?
Hı hı. Primorsk.
Ne yapıyoruz?
Şuradan gidelim mi? Primorsk yapalım.
Herkes okey. Gidelim abi, inşallah araç buluruz ya. Ortada kalırsak çok sıkıntı olur. Beyler düşünebilirler Primorsk'u yani ona göre.
Bu arada harbi.
kırk dört kırk, oha herkes atladı.
Solda bir ekip var.
Solda bir evet.
Kanka militariye gidiyoruz.
Solda bir
Abi niye?
üç ekip gidiyor. üç ekip Primorsk'a.
harbi çok gidiyor.
Ay D P buldum ben. Çok iyi. Aa, fişek buldum beyler.
Helal.
Adamsın. Aa fiş git fişe at direkt. Direkt hadi git fişe at.
Evet alanda at direkt.
Bende dört var abi şu an sadece.
Ben de alt fişe ben veririm.
Sefa yanına
Ben veririm.
A V M aldım, M iki yüz çek.
geldim.
A K
Çok iyi abi.
Hadi abi dur.
bıraktım, yedi altmış iki bıraktım.
Sen de dur.
dört x atsana.
Sen de dur.
Evet.
Turbolayın, turbolayın, turbolayın. Dolu, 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 dolu.
Neresi?
Sağım dolu, ben, ben sağım dolu, güven. Ben bu çukuru aldım, ben bu çukuru aldım.
Tamam gel.
Güzel abi. Güzel.
Oha.
Ne yapacağız abi? Herkes bak.
Arabanın biri gitti.
Arabayı sen, arabayı sen, arabayı siktir et.
Kanka en kötü birisi basarsa şu çukura girer bekleriz. Herkes bu çukuru savunsun abi şu an.
Aynen öyle abi.
Ben arabanın, arabanın tekini çıkarmaya çalışacağım.
Ama abi onlar
Bize kafa atamazlar.
Lan lan adamlar rushlıyor, rushlıyor.
İnfo at.
Bombaladı. Çukurdan çukurdan çukurdan. Bomba attı.
Tamam bekle. O.
bir içinin, bir içinin, bir içinin canı böyle çok çok.
Tamam bekle. Ben de sağda bekliyorum.
Canlar az abi sağda. Canlar az. M iki yüz on.
Çukura bomba atıyorum. Girmeyin direkt. Girmeyin direkt. Bombalayın. Çukuru bombalayın. Geri gel. Zero gelsin bize. Bize zero gelsin. Çukurdan açlayamazlar zaten. Bomba attı. Bana bomba attı.
Geldim geldim geldim. İlyas yanındayım.
Rushlayamaz abi, yemez.
Molotov onun Sefa.
Attı ya.
Zero sakin.
Abi, abi bir ses olun artık.
Gereksiz bomba harcamayın.
Şu an turmudayım amına koyayım.
Bir tane attım moruk. Bomba attı.
Ortaya geldi. Sefa sana geldi. Sefa arabanın yanında. Sefa'yı al. Sefa'yı al, tutuyorum.
Lan.
Bomba atıyorlar hala. Çukurda Zero.
Geldi geldi yukarıda.
Üstte bir bayılttım.
Canlar birisinin canı yok.
Bir baygın verdim.
İlyas al. İlyas al. Ben de bir bayılttım, bitirdim.
Canlar az.
Bomba attı arkanızda.
Bomba attı. Düşeceğim galiba.
Düşmezseniz düşmezseniz.
Çok iyi.
Yakın durmayın, yakın durmayın.
O bomba yedi o büyük ihtimalle.
Zero yukarıdan gelemezler. A sen aşağıya bak, sen aşağıya bak. İlyas sen aşağıya bak. Zero ile biz yukarıya bakıyoruz. Zero.
Kendim lan Allah kahretsin.
Ben bakıyorum aşağı. Mustafa yukarı al.
Ben oradan.
Aşağıda abi.
Bekle, bomba atacağım. Bir dakika. Bomba harcamayın bence boşu. Boşu harcamayın bombaları. Beyler bunları bunları vurmazsak çıkartmazlar bize.
Ben de bomba yok.
Çık oradan Zero, sen benim yerime geç.
Arkaya, arkaya doğru oynuyorlar.
Sen benim yerime geç.
Arkaya doğru ses aldım.
Bomba atacağım.
Arkaya doğru gidiyorlar diye ses aldım.
Ha buraya niye çıkmıyor? Zero sen buraya nasıl çıktın? Ha. Bak ya. Abi çukurdan gelsenize. Çukurdan gelsenize benimle. Bekle, bekle. Arkama geleceksiniz.
Tamam abi.
Bekle.
Ses ver.
Düştüm.
Susmuş.
Sessiz. Gitti diye ses aldım. Gel arkama. Çıkmayın direkt.
Geliyorum.
Bekle biraz, biraz bekle.
Adam çukurda kanka, çukurda. Bekle, piklemeyin. Çekil, beni bloklama.
Alan geliyor.
Bak biri tam şurada. Oyna.
Onur yer oynuyor.
Oyna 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 oyna. Smokelayın, smokelayın, yukarıyı smokelayın. Sıkıntı çıkacak. Ara araç geldi bir tane.
Yok abi.
Onlar araç bastı. Hemen hemen hemen. Alan alan alan. Alan alan alan.
Koşuyorum abi hiç bakmadan.
Koşuyorum.
Kulübeyi almam lazım.
Yılanlayacağız burada. Burada yılanlayacağız. Sağ ekip var. Araba basıyor. Araba elle.
Sağ sağ.
Bayıldım. Devam et, devam et, devam et. Tek kaldım.
Basamayacağım.
Şaka gibi ya.
Sekizinci olduk güzel abi, ilk ona girdik.
Abi bir kill aldım. Bir de sekizinci olduk. iki puanımız var şu an.
Direkt ortaya al o zaman.
De gitti abi.
Kanka o zaman şuraya al, o zaman şuraya al.
iki Ekim'in gittiğine emin misin?
Aynen o hangara sakın al.
Hangar alma.
Ben.
Hangar alma, silahsız kalırız.
Abi durun, iptal etmeyin siz.
İki,
Konuşmayın. Etrafa bakın, gelen var mı gelen yok mu?
iki ekip gitti. Başka gelen varsa bilmem ama iki ekip
Tamam o zaman sorun yok. Başka gelen yoktu. Onlar orada birbirini yesin beyler. Lootumuzda hep seri rush'a çıkacağız. Fazla da almayın, yakın evleri lootlayın. Yolun karşısına arkaya taraf taraf falan gitmeyin ha.
dedi. Geçti.
Abi bunlar
Kanka o drop çattı herhalde ya.
At.
tepede de.
Çatıda çatıda.
Ya neden yok attık ki yani, bu adam mı vardı daha önce?
Kanka
Kasıyor.
Ne olur ne olmaz diye.
riske atmamış adam.
Abi üçümüz yan yanayız ama bir, bir, arkadaşlar biriniz gidebilir mi buradan?
Çatıdalar abi, içeri girdiler.
Pankartlı almayalım mı?
Orada mı?
Soldan gidip. Gel gel gel.
Dur bekle, alanı versin ondan sonra yapalım öyle.
Ne kadar kaldı? Tamam bekle versin, bekle versin.
Alanın tersini iş yapabiliriz.
Diğer direkt drop'a bakın tekrar. Herkes aynı yerine gitsin. Arkaya dikkat et Zero. Arka sende.
Abi şu durumu alma gelsenize.
Alan San Martin'e doğru verirse yaklaşırız adamlara.
Beyler şunu al.
Adam çatıdan zıplıyor. Ne yapıyor lan o?
Abi bunu alırız beyler bu arada.
Bir dakika ama bu, bu bizi ölçüyor, bu bizi ölçüyor.
Ya bizi bizi bilmiyor ama fakeliyor. Etraftaki milleti be- fakeliyor. Çünkü fişek atlar biliyor geleceklerini milletin.
Şimdi abi tam alanın
Beyler
Şuraya.
ortasındaki ev alalım.
Gel.
tutmayalım mı? Tutmayalım mı bunları?
Hayır.
Onur bak. Soldan git kanka.
Peşime gelin.
Direkt şunu al.
Ben sağa bakıyorum. Sefa sola bak. İlyas önümüze bak.
Tamam.
Çok kastı.
Al burayı.
Sağdan hep beraber benle gel şunun arkasından.
Arabayı içeri sokmayalım mı?
Sağdan hep beraber benle gel bir. Cross'u git bak, adam olabilir, çok kastı burada.
Sağda drop var. Kit var burada alın.
Arabası sağ. Tepede araba var, bug'dan gözüktü.
Tamam. Bekle, aracı düzgün bir yere çekeceğim.
Ben eve giriyorum beyler.
Ben de samanlarda kalacağım. elli yönüne bakacağım ben bak. Siz de farklı yöne bakın.
Beyler fişek buldum.
At hemen, at hemen, hemen at, hemen at.
Gönder abi.
Ha biraz hangardan uzakta at, hangardan uzakta at biraz. Şu tarafta at bak, benim infomda at. Aa, araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Yok abi. Kişiler burada.
Hangar tarafı, hangar tarafı. Toplan. Toplanın.
İkiler, iki veya iki kişiler.
Toplanın, herkes toplansın benim buraya. Zero'nun buraya.
Arkadan geliyorum uzan.
Bomba kullanın. Hangarın öbür tarafına bomba kullanın. İlyas evden... İlyas benimle gel. Mustafa ile Sefa burayı koruyun. İlyas benimle gel. Göstermeden. İlyas benimle gel. Göstermeden. Sefa oynama. Şurada ekip var. Şurada adam var. İlyas sağdan açılıp vuracağız bunları hadi. Bir bomba atacağım önce.
Sola sis atmış.
Sağdaki samanı al.
Onur, Onur kamyonun orada görmüş olabilirim.
Arkamıza ben açayım.
Önümüzden ses gelmişti az önce, bekle.
Onur kamyonun orada olabilir.
Beyler yaklaşın bir tık. Sağa dikkat et.
Aa, sağ var.
Gel Mustafa.
Kamyonda herhalde. Kamyon olabilir. Beyler yaklaşın oradan. Hangar boş gibi önünüz. Adam şeyde, kamyonda, bombala bombala.
Bir bomba.
Hangar kamyonu bombala.
Adam önümde.
Kamyon içi.
Kamyon, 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 kamyon.
Kamyon içi.
Bomba çektim, bomba çektim. Oynama ben.
Helal.
Öldü abi.
Helal bitti. Bomba niye attın?
Dışarıda bomba var. Abi bomba çektim dedim.
Tamam tamam uzatmayın beyler.
Sefa'nın yerine bakıyorum.
Sefa Mustafa sağ sizde. Sefa Mustafa sağ sizde.
Koşuyor. Sağ.
Kanka sağ koşuyor. Sağın canı yok, sağın canı yok. Smoke içi.
Ön smoke değil mi?
Sağ info.
Ön smoke.
Ön smoke, ön smoke'da canı yok, hiç yok.
Bakıyorum ona.
Kanka çıkacaklar onlar, onlar çıkacaklar.
O geçecek. Ay.
İlyas aldım, aldım koru.
Arkaya bakıyorum, arka açık. Şuna geçtiler.
Arka indirin Sefa, arka indirin. Çok iyi.
Aslansın. Finish at, finish at.
Beyler, beyler direkt bitirebilen bitirsin.
Finish.
Kanka beni beni bir destekleyin.
İki baygın.
Ö- önümüzdeki zamanlara gidiyorum. Beni destekle, önümüzdeki zamanlara gidiyorum.
Killerimi al, killerimi al, killerimi al, killerimi al.
Beni koruyun, beni koruyun.
Şura var, şura var, şura var. Çok iyisin.
Canı yok onun çok.
Kill geldi.
Çok güzelsiniz abi. Hadi beyler maç bizim.
Kanka şurada adam.
Diğeri nerede?
Kanka araçla çıkıyorlar, açıklar, araçla çıkıyorlar, açıklar.
Onu...
Sağa dikkat.
Tamam.
Abi İlyas yapma bunu.
Abi sağdaki vuruyor ya.
Alan öldü, alan öldü, alan öldü.
Kanka şurası, şurası bak, araç, araç. Çok yediler, çok yediler. İndir.
Çok iyi. Çok. Headshot yedi benden.
Kanka şurada. Aldım onu, son sağ, son sağ. Kanka önümde yakın.
Çok vurdum, çok vurdum.
Bekle geliyoruz.
Geliyorum, geliyorum.
Şurası var, infom var. Bak bak infom infom.
Geliyorum.
Şunun, şunun arkası, yaklaş, direkt yaklaş.
Kit basacağım.
Şu, şu da var mıydı?
Bekle, var var, orada var. Bir orada var, bir de şurada. Yılanlıyor mu?
Bekle.
Koşuyor.
Son bir, son bir burası.
Hadi aslanlarım son bir aldık.
Kaldı. Sağ mı?
Oyna abi.
Dero ben de soldan gel. Bombalayın, bombalayın, bombalayın. Bombala, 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 bombala.
Bomba hiç risk atma.
Bombala. Direkt orayı bombala.
İki tane attım mı?
Flash attım o kör. Flash attım o kör.
İki tane bomba attım yanlara.
Abi hadi adam onun orada yani nasıl vuramıyorsunuz? İlyas'la İlyas'la oyna, sağdan gel, sağdan gel.
Bomba.
Adamsın lan.
Yes be!
Adamsın lan.
Helal lan. Elinize sağlık.
<laughs>
Hadi lan.
Aldık abi siker de.
Ay yedi kill ne Sefa.
Snower.
Uf.
Bende de iki var. Bekle bekle sessiz tamam bekle.
Sefa.
yedi iki dokuz.
Evet.
Bir dakika. Abi zaten kafadan on dokuz puanımız var. on dokuz, yirmi, yirmi puanımız var beyler. Diğer maçtan da iki yirmi iki. Net girdik. Oğlum elinize sağlık.
Çok helal lan.
Adamsınız lan. Adamsınız lan.